Daha büyük, geniş ayaklıysanız daha önden dikme ihtimaliniz vardır. Şu dikişlerin olduğu yerden, şuradan. Ya da pointiniz daha azdır, ona göre daha çok ayağınız daha güzel gözüksün diye arkadan dikebilirsiniz falan. Yani aslında dansçıya bağlı bir şey. Lastik de aslında genelde her dansçının kullandığı bir şey değildir ama pointin çıkma riski vardır yaptığınız hareketlere bağlı olarak. Onu engellemek için de arkasına lastik dikiyoruz. Bir de reçine sürüyoruz kaymasın diye ve çıkmasın diye.
Bu da point ilacı, yani burnunu yapıştırıcı ve dondurucu. Point ilacı bu koyacağımız bezleri birbirine yapıştırarak kalınlığı ve sertliği sağlıyor. Sertleştiriyor yani. Sert olması gerekiyor. Yoksa dans olmuyor yani, yapamıyor.
Bale pabuçlarının ön kısmına ustaların point ilacı dedikleri bir çeşit reçine sürülüyor. Bu ilaç pabuçların ön kısmının sert olmasını ve balerinin rahatça pointe kalkmasını sağlıyor.
İlacı daha önceden biz çirişle yapıyorduk. Çiriş gayet çok sert yapıyordu. Onun için de balerinlerin ayaklarını acıtıyor yani. Kalıba şöyle ortalıyoruz. Aynı bu Avrupa'nın işte yapmış olduğumuz bize öğreten Dimitrov bu şekilde pile yapıyordu. Öyle buraya bir çivi.
Böyle.
4 kat kumaşa point ilacı sürüldükten sonra parçalar kademeli şekilde yapıştırılıyor.
Kademeli koyuyoruz ki balerinin ayaklarını vurmaması için. Bunlar mutlaka bir 10'ar santim veya da 7-8 santim arayla konuyor. Kademeli oluyor. Bunu da bu şekilde terisi daha ileriye koyuyoruz. En son bezini mesela montaj yaptık. En son bunu buraya yerdiriyoruz. Astar olan bezi. Şimdi bu montası bitmiş oluyor. Ondan sonra işlem dikiş işlemine geçiyor. Fazlalıkları ben alayım. Kateküyü buraya ayağımıza takıyoruz ve bunu buraya sıkıştırıyoruz ki dikerken dönmesin ve elimize tığımız da batmasın yani.
Bale pabuçları ipliğin iki ucuna geçirilen çift iğne ile dikiliyor.
En zor da bunun burnunu dikmesi. Çok kalın olduğundan, inle yumuşak olduğundan inleyi istediğin istikametten çıkartmak mümkün olmuyor yani. Ama makineyle tabii bunu makine çabukça yapabiliyor yani. 32-33 yaşında kızım artık. <laughs> Balerin olmaz, torunlarımız var. Öyle bir torunum var 6 yaşında. İlle beni götür diyor da. Onlar zaten herhalde ilkokul 2'den sonra herhalde burada ders alıyorlar.
Son olarak fazlalıklar kesiliyor.
Ardından kalıptan çevirerek çıkarılıyor ve yine kalıba koyuluyor. Bale pabucu yapımının en önemli aşaması pabucun burun kısmında durma aşaması. Çünkü point dik olarak durmazsa balerinin parmak ucunda durması da zorlaşıyor.
Aslında bir parçası. Ya Rabbi şükür durdurdum yani. Bu şekilde şimdi bu bitti. İşlem bitti. Balerin giyebilecek şekle geldi. İçini koyuyoruz bu. Şunu koyacağız içine. Bu tabanını koyduktan sonra iş bitiyor ve balerin giyiyor, hazırlanıyor. Ayakkabı bitmiş oluyor.
Lale Hanım, ilk point ne zaman giyilmeye başlamış? Bu konudaki bilgilerinizi aktarır mısınız?
Benim bildiğim kadarıyla 1700'lerde Pavlova tarafından diyebiliyorum.
Hı hı.
Yani çok fazla bilgim yok doğrusu.
Evet.
Ama benim bildiğim bu. Ve niye, nasıl başladılar, ne düşünerek başladılar aslında çok enteresan. Onu bilmiyorum fakat benim için çok estetik bir olay. Belki o estetiği bulmak istediler.
Hı hı. Tamamlıyor yani. Bale sanatıyla point birbirini tamamlıyor.
Tabii, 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 tabii. Kesin.
Estetik buluyorsunuz.
Çok estetik.
Peki point giymenin önemi nedir?
Bizim için dediğim gibi bir kere çok estetik bir olay. Çizgilerin çok güzel görünmesi, insanın yani ufacık bir point, parmağının ucunda dans etmesi, hafifliği, o hep böyle uçar derler ya, kelebek gibi balerinler kelebek gibi derler.
Evet. Hı hı. Evet, ya da kuş gibi.
Cidden evet kuş gibi o hissi veriyor size. Çünkü sadece ufacık bir nokta üzerinde her şeyi yapıyorsunuz ve cidden çok şey yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani oturup düşündüğünüz zaman nasıl diyorsunuz ufacık bir noktanın üzerinde, parmağın üzerinde insan nasıl dönebilir? Dönüyor.
Hı hı.
Çok zor ama yapıyor.
Peki neden adı point, yani paintshoes adı? Bu konuda bilginiz var mı?
Point germek demek.
Evet.
Yani point bir şeyin noktası, pointi.
Hı hı.
Shoes'da ayakkabı oradan geliyor. Yani nokta ayakkabı gibi bir şey oluyor tabii.
Oradan geliyor ismi. Hı hı. Point giymeye bir balerin ne zaman başlamalı size göre?
Bütün okullar